Merhabalar. Bugün tekrar çok güzel bir İngilizce içerikle karşınızdayım. Çünkü benim çok keyif aldığım bir şey. Genel olarak zaten İngiliz İngilizcesine hayranım olduğu için biliyorsunuz. Ona dair, onun kültürüne dair çok şeyi hani severek takip ediyorum ve öğrenmeye çalışıyorum. Sizinle de bunu aslında paylaşmak istedim. Çünkü hani YouTube'da ne tarz video çekmemi istediğinizi sorduğunda genelde dil üzerine oluyor. Ama bu başlık da çok fazla gelmişti. Sonunda bundan da sizler için birkaç tanesini derledim. Bugün konuşacağımız konu İngiliz İngilizcesinde ve Amerikan İngilizcesinde kelime olarak kullanılan farklılıklar. Tabii ki bu noktada kültür de devreye girmiş oluyor. Sizin o kültür içerisindeki gelişen kelime kullanımı çok daha farklı olabilir. Sonuçta burada Marmara bölgesinde kullanılan, konuşulan kalıplar Ege bölgesinde çok daha farklı konuşulabiliyor. Klasik işte İzmir'de çiğdem denmesi, gevrek denmesi muhabbeti gibi. Bu tarz farklılıklar zaten kendi ülkemiz içerisinde de var. Dolayısıyla iki farklı ülke içerisinde de bu dilin bu kadar farklı kullanılabiliyor olması bence çok normal. İlk bahsedeceğim kelime tuvalet. Şimdi genelde bathroom diyoruz biliyorsunuz tuvalet için, lavabo için. Ama bu evdeki lavaboyu, evdeki tuvaleti aslında bize anlatmış oluyor. I'll go to bathroom dediğiniz zaman evde hani herkes anlar ki siz tuvalete gideceksiniz içeriye, okey. Ama bu dışarı çıktığınız zaman işte restorandasınız ya da dışarıda başka bir markettesiniz vesaire. Where is the bathroom derseniz bu biraz komik kaçar. Amerika'daysanız eğer kullanmanız gereken kelime restroom. Amerika'da genelde restroom'u tercih ediyorlar. Direkt çevirirseniz bunu dinlence odası gibi bir şey olmuş oluyor. Orada aslında ihtiyacınızı gidermiş oluyorsunuz. Düşünce çok da mantıksız değil. İkinci olarak İngiltere'de hani bunun İngilizce olarak karşılığı da loo olmuş oluyor. Can I go to the loo please falan ya da işte genel olarak toilet ya da WC de orada tercih ediliyor ama genel böyle direkt İngiliz İngilizcesini arıyorsanız loo kelimesini kullanıyorlar. L-O iki şeyle zaten yazacağım aşağıya, onu görürsünüz. Orada loo, öbür tarafta da restroom'u tercih ediyorlar. İkinci kelime benim için çok farklıydı yani öğrendiğim zaman şaşırmıştım. Şimdi hepimizin bildiği şemsiye nedir? Umbrella. Bir de şu da hani önemli. Biz aslında okullarda İngiliz İngilizcesi ve Amerikan İngilizcesini hepsini beraber karışık öğreniyoruz. Biraz öğretmene de bağlı aslında. Öğretmen hangisini öğrendiyse o da size onu aktarıyor sonuçta ama hani ikisini de öğrendiğimizi bir şekilde görüyoruz. Ama hepimiz şemsiyeyi umbrella olarak öğrendik. Mesela ben hiç eğitim hayatım boyunca umbrella'ya İngilizlerin farklı bir şey söylediğini öğrenmemiştim. Fakat öğrendim ki bunlar aslında brolly diyorlar. İngilizlerin böyle bir tercih söz konusu. Amerikalılar buna umbrella derken İngilizler de buna brolly demeyi tercih ediyorlar. Bence brolly daha havalı ve tatlı bir kelime. Buna belki tabii ki İngiltere'ye olan aşkımın da bir katkısı <laughs> vardır ama yine de brolly bence hani daha tatlı, bilmiyorum. Ya da umbrella'yı çok duyduğumuz için ya da Rihanna sağ olsun Umbrella şarkısıyla kulaklarımıza bunu kazıdığı için hani farklı bir kelime olarak brolly'yi duymak da açıkçası beni şaşırttı. Üçüncü kelimemiz spor ayakkabı ile alakalı. Böyle özellikle hani sporda kullandığınız altı yüksek tabanlı falan ayakkabılar var ya. Amerikalılar buna sneakers diyor. Bunu çok duymuşsunuzdur eminim. Yani sneakers çok denk geldiğimiz bir şey. Fakat bence İngilizlerin verdiği karşılık daha mantıklı ve daha iyi. Yine burada dediğim gibi İngiltere'ye olan aşkım tabii ki söz <laughs> konusu.
Ama onun haricinde de mantıken düşünürsek daha uygun geldi bana. Onlar da trainers diyorlar. Yani aslında düşününce sizin yaptığınız oradaki spor, idman, hani training olduğu için kullandığınız ayakkabıya da trainers denmesi bence çok daha mantıklı. I think it makes sense more. O yüzden ben şahsen trainers'ı kullanmayı daha çok tercih ederim ama günlük dilimiz, hatta Türkçe'de de sneakers çok yerleşmiş durumda. Hani "Aa, bu sneakerları nereden aldın?" diyenleri duydum. Hani spor ayakkabıları ya da işte bu hani altı kalın ayakkabıları nereden aldın gibi bir cümle kimsenin kurduğunu görmedim genelde ama Türkçe'de de sneakers diyoruz. Bir kelimemiz daha var. O da orman. Bunun için Amerikalılar the woods. Hatta Taylor Swift'in de "Are we out of the woods, are we out of the woods" diye böyle devam eden bir şarkısı da var. The woods'u çok kullanıyorlar orman için. Fakat İngilizler de buna forest diyorlar. Ve forest özellikle yani birinci, ikinci sınıfta falan okuduğum İngilizce kitapları düşünüyorum. Demek ki o dönem yani İngiliz İngilizcesiyle alakalı şeyler okumuşuz. Forest'ı daha çok duydum mesela. Hani The Woods benim zamanla Amerika dizileri ya da filmleri izleyerek öğrendiğim bir kelime oldu açıkçası. Ama mesela okulda ben daha çok forest'ı duymuştum. Bir sonraki kelimemiz de benim bayıla bayıla yediğim, çok sevdiğim kurabiye kelimesi. Özellikle damla çikolatalı kurabiyenin kesinlikle aşığıyım. Başka hiçbir şey tercih etmem. Direkt bana onu verin, sonsuza kadar <laughs> yiyebilirim. Bunun için Amerikalılar cookies diyor. Hatta bu bahsettiğim damla çikolatalı cookie'ler için de chocolate chip cookies diyorlar. Fakat İngilizler buna biscuits diyorlar. Bayağı bildiğiniz bizim bisküvi için kullanacağımız bir kelimeye onlar biscuits diyorlar. Hatta biscuit demiyorlar da hani böyle bizim bisküvit falan diye böyle kullanıyoruz ya konuşurken de biscuit bu şekilde hani söyleniyor. Biraz bu kelimeleri söylerken de size aksanlı söylemeye çalışıyorum ki neyi nasıl söylediklerini de hani az çok anlayabilirsiniz. Ki bundan sonraki videom burada çok hoşunuza gidecek. Çünkü genelde aksanla ilgili şeyler yaptığımda hani güzel dönüşler alıyorum. Teşekkür ederim bu arada, İngiliz aksanını da çok beğendiğinizi söylüyorsunuz. Hepsi alın teri, kendi uğraşımla olan bir şey. Orada da aksan farklılıklarını bu sefer de aynı kelimeler üzerinden göstereceğim. O da çok eğlenceli olacak. Dediğim gibi Amerikalılar kurabiye için cookies derken İngilizler de buna biscuits diyorlar. Bir diğer farkımız da oturduğumuz daireler. Buna Avustralyalılar mesela çok enteresan bir şekilde unit diyorlar. Birim aslında yani bunun birebir sözlükteki karşılığı ama Avustralyalıların da aynı şekilde İngiliz ve Amerikalılar gibi çok farklı kelimeleri var. Fakat o kültüre hiç aşina olmadığım için, hiç Avustralya'ya gitmediğim ya da Avustralya'ya dair bir film ya da dizi takibinde de olmadığım için açıkçası yabancıyım. Yani onu bilmiyorum. Ama onların aksanları da farklı, kullandıkları kelimeler de çok değişik. YouTube'da mesela onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Hani ben çok bilgim olmadığı için o karşılaştırmaya girmek istemedim ama hani siz de araştırıp bakabilirsiniz. Apartman için mesela, yani bizim oturduğumuz apartmandaki daireler için onlar unit diyorlar. Fakat Amerikalılar apartment diyorlar. Ama bu bizim bildiğimiz apartman değil. Bu daire anlamına geliyor. Onlar kesinlikle buna yani apartmana apartman demiyorlar. Bu bizim kendi dilimizde olan bir şey. Onlar apartment diyorlar. Fakat İngilizler de buna flat diyorlar. That's my flat.
Benim evim bu. Benim yaşadığım işte daire bu. Flat'i daha çok tercih ediyorlar. Dediğim gibi yani flat aslında daha mantıklı geliyor bana. Çünkü herhalde kültürümüzle alakalı, bilmiyorum. Ben de hani apartman olarak apartment kafamda <laughs> canlandığı için onlar apartment deyince böyle daire aklıma hani gelmiyor ilk aşamada. Fakat dediğim gibi onların kültürü bu şekilde. Ben ama yine İngiliz İngilizcesi sevdiğim için daireye daha çok flat demeyi tercih ediyorum. Şimdi bahsedeceğim fark da aslında çok fazla karşılaştığımız ve beynimizi allak bullak eden bir fark ve bu beni de gerçekten yoran bir fark. Öğrenirken de çok yorulmuştum. Şimdi biz normalde üniversiteye ne diyoruz? Üniversite değil mi? Hani bunu düşününce de university diye çeviriyoruz. Burada işte Boğaziçi University mesela, Boğaziçi Üniversite. Fakat Amerikalılar buna college diyorlar. Dolayısıyla kafamız çok karışıyor. Çünkü biz burada kolej diye bir kelime kullanıyoruz. Ve kolej bizde nedir? Özel okuldur, yani private high school. Özel lisedir burada aslında bizim bahsettiğimiz. Fakat Amerikalılar bunu üniversite içinde kullanıyor ve üniversiteler için college demeyi tercih ediyorlar. Dolayısıyla bu noktada biraz kafamız karışıyor. Yani biri işte I graduated from bilmem ne college dediği zaman biz hani lise mezunu bu ya falan tribine girebiliyoruz. Çünkü biz onu kolej olarak düşünüyoruz. Onu bir private high school olarak düşünüyoruz. Ama aslında onu üniversite olarak düşünmemiz gerekiyor. Fakat İngilizlerle bu konuda birebir uyuşuyoruz. Yine canım İngilizlerim, bebeğim İngilizler. Onlar university diyorlar ve bu kesinlikle çok daha anlaşılır. Mesela ben işte Erasmus'u University of Kent'te yaptım. Kent Üniversitesi'nde. Hani Kent College demediler oraya. Dolayısıyla yine İngilizler bence burada 1-0 önde. Bu kelimemiz de kıyafetle alakalı bir kelime. Pantolondan bahsedeceğim. Pantolon bence çok tehlikeli bir kelime çünkü iki tane hani bacağı olduğu için biz bu kelimeyi hep çoğul olarak düşündük. Çünkü sonunda hep bir S takısı var. Dolayısıyla bunu öğrenirken benim aslında kafam çok saçma oluyordu. Yani böyle şey diyordum. Bir tane pantolon var ya, niye çoğulu falan, niye S takısı var bunda? Ama onların da böyle bir mantığı var. Tabii her dilin bir mantığı var maalesef. Eleştiremiyoruz onu. Burada da İngilizler pantolon için trousers demeyi tercih ederken Amerikalılar pants diyor. Amerikalılar her şeyin kolayına kaçtığı için burada da kelime olarak daha kısa bir kelime tercih edip pants derken İngilizler buna trousers diyorlar. Şimdi bahsedeceğim kelime benim konserlerde sık sık karşılaştığım, özellikle şu an karantina döneminde insanların çok sık karşılaştığı ve kendisiyle mesafe oluşturduğu sıra kelimesi. Sıraya girmek, sıra almak, sırada durmak. Bunun için çok düz mantık line kelimesini kullanıyor Amerikalılar. Are you in the line? Sırada mısınız? Size bu soru gelebilir eğer sırada bekliyorsanız ve o kişi sıraya girecekse. Orada line'ı tercih ediyorlar. Fakat İngilizler buna queue diyorlar. Are you waiting in the queue? Siz sırada mısınız? Burada dediğim gibi onlar queue kelimesini tercih ediyorlar ve bence kulağa çok daha havalı geliyor. Yani ha bana işte şatoda mı yaşıyorsun, ha sırada mı <laughs> bekliyorsun? Öyle bir edayla soruyor ki böyle hani are you waiting in the queue falan. Ben böyle o evet evet falan <laughs> böyle tribe giriyorsunuz. O yüzden bence yine İngilizlerin çok havalı tercih ettiği bir kelime. Yani sırada mısınız derken bir taraf line derken öbür tarafımız da queue kelimesini tercih ediyor.
Bu kelimeyi ben açıkçası İngiltere'ye gittiğimde öğrendim. Biliyorsunuz ki çok fazla konsere hani gittim geldim İngiltere'de ve İngiltere'de hangi mevsimde olursanız olun yağmura ve çamura katlanmak zorundasınız. Çünkü bir yağmur yağdığında her yer çamur oluyor zaten. Yani çok fazla geniş park alanları var biliyorsunuz. Hem de ayakkabılarınızın mahvolacağı gerçeği de söz konusu. Dolayısıyla yanınızda belki de hani %90 hazırlıklı bir şekilde buna geziyor <laughs> olmanız gerekiyor. Tişörtümde Coachella yazıyor. Yani bir sürü konsere gittim, daha buna gidemedim ama yine de umarım bir gün buna da giderim. Yine İngiltere'ye gittiğim konserlerden bir tanesinde öğrendiğim bir kelime. Yağmur için giydiğimiz bu uzun botlar var ya böyle, hatta parlak marlak oluyor bunlar. Amerikalılar buna hepimizin bildiği rain boots diyorlar. Yani yağmur için giydiğiniz botlar. Bu işte daha böyle silikonvari deniyor sanırım. O şekilde botlar. Yani yağmur geçirmiyor. Çamura istediğiniz kadar batırabiliyorsunuz. Ayakkabıyı, sorun olmuyor falan. Fakat İngilizler buna wellies diyorlar. Yani ne alaka <laughs> hani rain boots çok mantıklı. Burada gerçekten Amerikalıları tercih edeceğim herhalde. Çünkü çok düz mantık ve okey yani. İngilizler yine diyor ki biz farklılığımızı ortaya koyalım. Biz yine böyle edebi bir şeymiş edasıyla farklı bir kelime tercih edelim. Onlar da wellies diyorlar. Çünkü gittiğim son böyle 2017 gittiğim konser çok kötüydü yağmur ve çamur açısından. Ve böyle hani orası şeydi, çadır konaklamalı falan böyle yerler, çim alan vesaire. En ufak bir yağmurda çamurdu her şey. Bir de sabahtan gidip bekliyorsun sırada falan filan, ne olacağı, ne başınıza ne geleceği belli değil. Orada kesinlikle wellies edinmek zorunda kaldım kendime bir çift. Çünkü başka türlü bununla başa çıkamayacaktım. Yanımda sadece bez ayakkabılar vardı. Hani çünkü Ağustos'ta gittim ve dedim ki hani yok ya bir şey olmaz. Ama payımı almış oldum. Dolayısıyla orada hem wellies'in ne olduğunu öğrendim hem de wellies almak zorunda kaldım. Şimdi 563. kelimedeyiz. Bu kelime de yine hani çok enteresan bir şekilde farklı. Hani belki bunun farklı olması gerekmez yani, bari bunu aynı <laughs> yapsaydınız. Şimdiki kelimemiz de postacı, posta anlamına geliyor. Bizim Türkçemize de yerleştiği şekilde Amerikalılar bunu postman olarak kullanıyorlar. Ya da size bir kargo vesaire geldiğinde, mektup geldiğinde bu bir posttur. Fakat İngilizler bunu mailman ya da mail olarak değerlendiriyorlar. Ne bileyim işte you have a delivered mail in your box dediği zaman hani size gelmiş olan aşağıda kutuda bir işte posta var. Bunu mail olarak kullanıyorlar ama Amerikalılar buna post demeyi tercih ediyorlar. Hatta parcel kelimesini de çok kullanıyorlar. Özellikle Amazon delivery yaparsanız yurt dışında your parcel has been delivered dendiği zaman işte hani kargonuz oraya ulaştırılmış oldu anlamına da geliyor. Bu kelimeyi de duyarsanız bilin ki hepsi aynı. Bence bunun ne olduğuna dair hepimiz aşinayız ve biliyoruz fikir olarak. Sporla alakalı futboldan bahsedeceğim. Futbol zaten dilimize de geçti ve futbol arkadaşlar çok enteresan bir şekilde dilimize geçen her şey Amerika'nın neredeyse ama İngilizceden geçmiş bu ve direkt futbol olarak geçmiş. Çünkü Amerikalılar buna soccer diyorlar. Özellikle Amerikan futbolu vesaire var ya hani çok futbolda herhalde daha böyle çeşitleri olduğu için herhalde farklı bir yol izlemek istemişler. Futbol derken İngilizler, Amerikalılar da buna soccer demeyi tercih ediyor. Şimdi komik bir kelimeden bahsedeceğim. Çünkü bana biraz saçma geliyor ama tabii ki dilleri saçma vesaire diye de eleştirme şey yok üzerimde, yani gücü yok sonuçta ama yüzme kıyafeti, mayodan bahsederken, yani yüzerken giyeceğiniz şey için Amerikalılar buna swimsuit diyorlar. Yani düşününce mantıklı aslında, suit sonuçta hani üzerinizde giydiğiniz böyle bir takım falan ya, hani böyle swimsuit. Mantıklı aslında, yani kafanızda canlanıyor. Fakat İngilizler buna swimming costume diyorlar. Yani yüzme kıyafeti. İşte böyle hani uzun ve gereksiz, sanki böyle bir hani baloya katılıyoruz, maskeli bir baloya, hani swimming costume. Yine İngilizler burada da havalı, ağdalı dillerini ortaya çıkarmış oluyorlar aslında. Yani swimming costume ya da işte öbürünü çok kullandığımı söyleyemem. Direkt bikini falan derim yani. <laughs> Çok böyle hani şey yapmam muhtemelen, uğraşmam bunun üzerine ama genel olarak Amerikalılar swimsuit derken öbür tarafta da swimming costume kelimesini duyabilirsiniz. Son olarak tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, tatlı kapatalım tarzında olaya girersek de size şekerleme olarak bahsedeceğim bir kelimemiz söz konusu. Burada Amerikalılar şekere candy demeyi tercih ederken, ki bilirsiniz 50 Cent'in de Candy Shop diye söylediği, her ne kadar oradaki candy daha farklı bir anlamda olsa da yine de aklınızda kalması adına söylüyorum. 50 Cent sonuçta hani Amerikalı vesaire. Amerikalılar candy derken UK'de buna sweets demeyi tercih ediyorlar. Sweet shop falan görebilirsiniz böyle hani şeker dükkanı. Onlar sweets'i tercih ediyor. Sweets bence daha mantıklı yani. Hani şeker şekerli falan. Candy böyle bilmiyorum, candy de oluyor. Candy deyince benim aklıma böyle direkt lollipopumsu böyle büyük şekerler geliyor. Ama diğer böyle küçük olan bütün diğer her şeker için sweets demeyi tercih ederim mesela. Gerçi Amerika'da da hani sweets kullanıyor ya da candy'yi İngiltere'de de görebilirsiniz. Bir candy store yazısı falan görebilirsiniz. Bu çok normal ama ya hangisi çok kullanılıyor bilmiyorum ama ben sanki gündelik hayatta sweets'i daha çok tercih ediyorum. Yaklaşık 1053 tane kelime <laughs> paylaştım sizinle burada. Artık yeter diye düşünüyorum. Sizin de böyle aklınıza gelen farklılıklar varsa da aşağı yorum olarak yazın. Hepimiz bunu öğrenelim. Belki bu videonun devamı gelir. Daha farklı kelimelerden de sonra bahsederim. Ama bence bu video için yeterince kelime öğrendik. Sonraki videolarda görüşürüz.